Çayımızı çorbamızı aldık.
Çekerken düşüyor mu?
<laughs> Olmasın öyle şeyler. Küçük gölün etrafı. Torkul Yaylası'nın müthiş, biraz kirli gölü. Doğal göl. Elde ise daha güzel olabilir. Öncü birlik Yasir önden gidiyor. Ayı falan çıkarsa diye bir yumrukla indirecek onu. Yasir el ele yürüyemeyiz, geç sen. <laughs>
Sen önden git.
Ne olacaksa bana mı olsun?
Bacaklarım ağrıyor.
Allah.
Ben çok zorladım kendimi.
<laughs> Dibine dibine.
Oğlum.
<laughs> Aa, kola bırakmışlar buraya. Kurbağaları rahatsız ettik biraz ama.
Oğlum bence buradan burada alabilirim.
Ormanlar bayağı sık. Buradan mı? Bak buraya da kurmuşlar çadır.
Oğlum bak burası daha güzel aslında. Her yeri görüyor. Açık. Manzarası ve hakim her yere. Şuna bak oğlum, on numara.
Biz telefondan bakarken ilk burayı yapacaktık.
Oradan gidiliyor mu?
Da böyle yamuk olduğunu bilmiyordum bu kadar.
Su mu? Su mu orası? Biz oraya çok, ha oraya da çok olta atmıştık ha.
Buradan gitmeyeceğiz mi?
Yavrum. Gidiliyor tabii oğlum, biz döndük ya, hatırlamıyor musun?
Yaser gidiyor önden.
Oradan gidilmiyor.
<laughs> Bataklık.
Orası su.
Hemen rotasyon değiştirdik.
Burası bayağı su yukarıdan. Bak önümüzde bir çay var.
Şuna bak ya.
Gel. Baksana şurası on numara.
Jungle'da. Oğlum
Dağdan geri mi döndün? Ya da ne olur ne olmaz yani. Furkan göz kırp.
göz mü kırpayım?
<laughs> Telefon telefonu çekiyor.
<laughs> Birbirimizi çekiyoruz.
Oğlum nereye gidiyoruz lan? Oğlum gölün etrafında dolanıyoruz işte, on numara yol.
Vallahi göl möl kalmadı da.
Ya ayı mayı çıkarsa?
Yasir indirir. Dur dur dur.
Çay var oğlum önümüzde, dur rahat dur. Sen de Oğlum belli bir yerde azıcık oturalım bence.
Vallahi yorulunca dinlenelim. Uf, çamlar çok kötü batıyor. <laughs> Gölün etrafını gezeceksiniz, şortla gezmeyin.
Yandı mı bacaklar? Senin de.
<laughs> Burası da güzelmiş ha. Ama buraya malzemeleri taşımak zor.
Ha buraya da kurulabilirmişiz ha. Bence buraya rahat iki çadır olurmuş ha. Şunlar ne izi baksana. Baksana bayağı bir hayvan izi mi?
Oğlum hayvan izi zaten.
Ye inek.
Ne ne işi var lan burada? <laughs>
İnek de ne bileyim, yaylada da inek yoktu ki.
Baksana.
Çok geniş.
Domuz olabilir.
Bu domuz olabilir aynen.
Domuz soynaklı değil mi?
Buradan böyle geçiyorduk ya.
Emin misin? Batmıyor.
Önden gitsin ya Gökhan da.
Ben de gidiyorum da su var mı bilmiyorum.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Oğlum patika ben yürü.
Aha.
Oğlum ıslak lan.
Onun bastığı yerleri basmamaya gayret gösterirken.
Bugün çocuklar geçiyor buradan. Biraz sulak ama burası bak gençler.
Ya gitti, hep çamurlandı ayaklarım. Neyse.
Terlikli olmamasına gerek yok. Bunu tutsam da bile abi.
Acaba bunu bilerek mi koydular? Beni takip etmeyin ha.
<laughs> Yemin ediyorum Survivor elemeleri ya.
<laughs> Tamam tamam geldik beyler buradan.
Benim terlik G G.
Bilerek koymuşlar sanki kütükleri ha.
Bence de. Hadi atla. Atla atla.
Dur oğlum, elimde çay var.
Bende de var.
Heh, tamam. Ama hala sulak ya.
Atlarken beni düşürmezsin inşallah.
<laughs>
O çayı azıcık döktüm.
Şu tahtalara basın bak, tahtalara.
Elini yakacak.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Birisi battı. <laughs> Bir iyi battı. Yasir çökertti. Oğlum buradan geçiş yok ki.
Ya burada nereden geçeceksin Gökhan?
Şu arkadan var işte.
Burası da bayağı otluk olmuş. Buraya kimse uğramıyor uğramaya.
Oğlum hep çamur oldum ya.
Benim de ayaklar kayıyor çamurdan.
Biraz sulakmış.
Allah'tan terlik giydim.
Bak bir dikkat beyler.
İlk sen geç.
Ben atlayarak geleceğim.
<laughs> Çay zaten şey işte, yer işte.
Bence çayı çayı içeyim mi?
Böcek girmiş lan çaya.
Salak.
Anasını satayım, tüm ayağım çıktı, bir çekil.
Salak <laughs> gördün mü?
Tüm ayağım girdi.
Salak gördün mü?
Anam.
Ben geçerim de.
<laughs> Ya oğlum bok. <laughs> Atlamak lazım karşıya.
Çekilin bir.
Ya çok da bir şey yok da.
Salaklar nasıl yapmış?
Oğlum çok geniş lan.
Ben atlayamam aga. Çok geniş.
Yok ya, biz diğer taraftan denediğimiz zaman devam ederiz. <laughs> Bir de karşıdan şöyle mesela gideriz. Bir de oraya atarız. Şimdilik kalsın.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Bak elimi tut.
Buna hangisiydi lan?
Heh. Şu şu.
Hangisi lan?
Elimi şu şu.
Tahta.
Görmüyor musun?
Büyük tahta.
<laughs> Oğlum benim bacak uzanmıyor ki.
Tut elimi. Elimi tut elimi. Heh. Gel.
Tamam çık.
Tamam.
Oğlum.
Ya Furkan oğlum sen öleceksin amına koyayım.
Ah!
Oğlum bir, birini bırak, telefonu bırakma.
Oğlum bacağım titredi
Birini bırak.
<laughs> Hayır.
lan.
Birini bırak amına koyayım. Dengeyi sağlayamayacaksın.
Gel buraya şuna.
Düşeceksin içine ya.
Şuna bak.
Küçücük bir dereden <laughs> geçemeyen mağdurlar.
Oğlum şuraya bak, buradan nasıl atlayacaksın?
Sen şu telef elini de, telefonu
Kanka şurada
Tel.
bırak amına koyayım.
Al sen.
Bardağı da bırak istiyorsan. At çimene doğru. Bir şey olmaz.
Furkan'ı buradan gidiyor, bırakıp gidelim.
<laughs> ya yine girdim ama şey.
Oğlum terlikler vıcık vıcık oldu oğlum. Ya şu telefon.
Of, tamam devam edebilirim.
Yürü.
Oğlum.
Yola, yola devam ediyoruz.
Lan oraya geçme gitme oraya.
Ya önceden olsa ben yetmiş kiloyken olsaydı olurdu da.
Ne? Dere var oğlum orada.
Yukarıdan mı gidelim?
Yukarıdan gidelim oğlum, orada dere var.
Benim terlikler vıcık vıcık oldu.
Bence yine geçelim.
Benim ayağım batmış tamamen. Terlikler vıcık vıcık.
Gene terlikle geldik de ayakkabıları mundar etmedik.
Benim ayaklar baktı az önce ilkinde. Oğlum bir şey olmaz da.
Geçiliyordur oğlum. Ha burası biraz daha iyi sanki yerler.
Hava yine aydınlık olmasına rağmen aşağıya güneş girmiyor.
Ha buralar çok var. Burası inşallah şey söndürmez ya.
Yine mi bir parkur ya?
Şöyle söndürsen orada oğlum, bir şey olmaz. Ya makine kesme diyor ki.
Yasir G G. <laughs> Allah'tan yedek bardak getirdin ha.
Kaydediyor musun sen Furkan? Arkadaşımız.
Şuna bak.
Ölüyordu ya.
Yıkılmış.
Oğlum, ayakta zor duruyorum şu an.
Oğlum şuradan geçmeyeceğiz. Ne ya amına koyayım ya. Oğlum çamur lan.
<laughs> Kaydediyor Furkan sen.
Oğlum Şu hangi salak yani buraya kadar geliyor?
Çok ıslakmış baksanıza.
Hızlı git hızlı ya.
Buradan sonra hiçbir şey yok.
Ayaklarım bak.
Buradan sonra hiçbir şey yok.
O ne yapacağız lan? Tepeye çıkacağız.
Battım oğlum.
<laughs> Battım.
Gel gel.
Terlikler ıslandı. Vıcık vıcık oldu. Ayaklarım ay içinde kayıp duruyor.
İyi ki olmadan.
Oğlum bardağı kırdın hala niye taşıyorsun? <laughs>
Oğlum atmayın amına koyayım, o kadar da öküz olmuyor.
Kırık bardağı taşıyor.
Ne?
Hay yavrum. Kırılan parçaları da topla.
O
Sen de bardağı mı?
Dur, hatıra hatıra. <laughs> Nasıl yapmış?
Oğlum yapışmasını lan mal yapışma
Senin yüzüne
Bana açı vermedin.
yapışmasını kestim. Adamın kolunu kesmeden daha iyi.
<laughs> Bir de aşağı düştüm. <laughs> Oğlum çok güldük ya.
Nereden geçiyoruz lan? Şuradan devam.
Benim adım attıkça ayaklarım şey kayıyor.
Şurada ayağını sok da bir yıka amına.
Oğlum şu
Oğlum ay.
Ciddiyim.
kütüklerden birkaçını alabiliriz aslında.
Ha? Ha şurada var.
Bekliyor muyuz?
İki tane küçük var.
Ha bak burası iyiymiş. Ben ayaklarımı bir sokayım şuraya.
Bunlar çıkarıyor.
Yine kayar lan.
Çamurdan kayıyor şu an. <laughs> Terlik yan döndü.
Oğlum içine direkt kayıp gidiyor.
<laughs>
Çıkartma da çıkartamayız.
Harbiden şu an şeyi de çıkartamıyorum.
Telefonu direkt şey yapın oğlum, atlatın. At, <laughs> at, at yukarı bir tane tutarım.
Şöyle çıkart, şöyle sok.
Aynen.
Yapacağım da yaklaşabilirsin.
Oğlum poponla otur oraya sen mi? <laughs>
Ne güzel düştüm amına koyayım ya. O sahneyi inşallah çekeriz.
Aynen, bir bakacağız mecbur.
Ayaklarımı çekmeyeyim de.
Şuraya gelsen daha iyi şuraya. Şöyle.
Kayıp gel bir anasını satayım öleceğiz ya. Oğlum terliği kaptırıp gitmesin lan.
Oğlum gidiyorum yakalar herhalde onu.
Oğlum ben düşersem kim yakalayacak? Şerefsizlere bak, gülüyorlar.
Sen o telefonu at bize direkt, biz tutarız seni.
Onlar ıslaktır oğlum.
Te benden önemli yani <laughs> şerefsizler.
Bunlar ıslak ya.
Vallahi.
Islaktır onlar.
Oğlum daha iyi işte. Uzun gider.
Yanmaz oğlum bunlar.
Oğlum nasıl ya? Geçen sene yap yaşıyor bunları ya.
Köz hala yanıyor lan.
Oğlum çürük bu ama.
Olsun al omzuna.
Ha devam edelim ya.
Devam.
Onlar çürük.
Ver bir tane.
<laughs> Oğlum götünün arkaları hep çamur olmuş amına koyayım.
Burası mı?
Ve bacaklarım da çamur.
Bir şey olmaz ya. Onları yıkayacağım şimdi. Pınar var, doğal kaynak suyu. Onunla yıkayacağım. Uf, burası çok kötü lan.
Oğlum doğru yerden mi gidiyoruz?
Öyle umuyorum.
Oğlum daha iyi. Çatır çatır evler yanar oğlum.
Emin misin oraya gidelim Ormanın içinden mi gitseydik?
Vallahi burada bir patika o. Aynen.
Yok lan, ormanın içinden gel.
Ama burada var ya dönüş.
Evet vardı sanki. Buraya da su gelmemiştir herhalde.
Oğlum çok kötü orası ya. Ormanın içinden gidelim.
Dön.
Sanki çok kötü ya. Dikenlik olmuş.
Bakın bu bir taktiktir. Önden gidiyorsunuz çıkmayacak yola. Geri dönüyorsunuz. En arkada siz oluyorsunuz.
Geçen gece de buldum yine. Geçen seni kontrolü.
Hayır. Furkan sen biliyorsun yine krizine tutuldum ya. Yukarıda.
Neye tutuldun?
Burnumdan kola geldi.
He. Ya yolu o kadar kötü ki. Hiç ilgilenmiyorlar ama on numara yer. Tam kamp yapmalık. Gündüz sessiz sakin ama akşama doğru işte kurbağalar bayağı konser veriyor. Yol açıldı. Buraya malzemeleri kayıkla mı götüreceğiz?
Oğlum niye?
Harbiden yorucu bir yolculuktu. Parkurlar çok zorladı bu sene.
Şuna bak alnından ter akıyor.
Aldım geç bacaklarım çamur oldu hep.
Hadi devam ki.
Hadi oğlum niye böyle
Artık çıkarsın Furkan.
<laughs> Artık çıkayım.
Hadi devam ki. Gidelim.
Oğlum terlik kopacak diye korkuyorum. Başka bir şeyle gelmedim.
<laughs> Allah'ım ya. Biri bugün inşallah telefonun birini kır kırmaz. <laughs>
İnşallah.
Biri diyorum inşallah telefonu kırmaz.
Niye kızdın oğlum?
Yasin şeyini kur doldurdu.
Burada bir dakika kapatalım. Devam. Köle Gökhan yine bulduğu odun parçasını sırtladı götürüyor. Odun <laughs> yetmezmişçesine.
Sana poz veriyor.
<laughs>
Düşseydi var ya. <laughs> Ya Furkan düşseydi var ya.
Oğlum ben düşsem tam fiyasko olurdu. Telefonu havada tutardım, <laughs> batardım orada.
Hangisi herhalde kovalama girerdi göle.
Sonra sonra Furkan yok.
Furkan vefat.
O balık tutanlar nereye gitti?
Tutamayınca geri gitmişlerdir.
Geri dönmediler ki nasıl gidiyor? Biz dönemedik.
Fark etmemiş.
Bu kadar kurbanın olduğu yerde balık olur mu? Yorumlara yazın.
Burası böğürtlen de yok ya.
Burası yaklaşık bin üç yüz rakım.
Açılmalık.
Çok yüksekte. Akşam bayağı soğuk oluyor.
Bunun içinde ölü insanlar var.
Hani boşuna kestiniz o ağaçları demeyin, hepsi cayır cayır yanacak. <laughs> Çünkü donacağız. Gündüz de çok sıcak oluyor.
Götüne nasıl çamur yapmıyor ya lan bunu?
Oturdum en son ayak, ayaklarımı yıkadım.
He?
En son oturdum ayaklarımı yıkadım.
Tamam da götünü nasıl çamur yapmıyor başardın?
Tam oturdum işte. <laughs> Her yer ıslak kenarda.
Burak olsa kesin batardı amına koyayım.
Batabilirdi. Oğlum Burak düşerdi ha, gülerdik. Keşke gelseydi. <laughs> Batsaydı da bir gülseydik. Başladığımız yere geri döndük. <laughs> Burak bekliyor kampı.
Niye gülüşüyor?
Azıcık hava kararsın, devam ederiz.
Mu çekiyor ya?
Şimdi başlattım.
Oğlum mal mısın sen Gökhan, emin misin?
Ya gerizekalı, orası sert olduğu için kesmiyor. Ha, biraz dilim
Burak bir boku beceremiyor.
Ya şunu kes ya.
hamlesi.
Ver ışığı ben tutarım ya. <laughs> Mahvoldu patates.
Ay.
Ne bu, patateste kaşar mı? Kaşarlı patates.
Kompir oğlum, kompir işte.
Kumpir mi?
Hı.
Bunu yapamıyor ya. Al anasını.
Nasıl yapıldığını görün.
Allah Allah. Oğlum bıçağınız yamuk yamuk bıçak anasını satayım. Neresi düz belli değil.
Oğlum bu pişmemiş amına
Dur oğlum
Al.
koyayım ya.
açma açma. Niye yiyorsun patatesimi ya?
Karıştır o bıçakla.
<laughs> Şerefsiz.
Pişmemiş ki ama.
Tut şunu.
Bir şey olmaz, ben öyle dilerim.
Oğlum yenmez ki oğlum.
Versene.
Yenir de.
Girmiyor mu?
<laughs>
Aman abi şans olsa zaten. Pişmiş yerine sen yiyorsun. <laughs>
Dur, dokunma.
Versene kaşığı. Şunu bir açayım.
At şunu yere.
Bu kadar da olmaz. Bir doymadık. Sıra sucukta.
Sen de mi yiyorsun? Ha.
Ben hazırladım.
Burak yağ damlıyor oğlum, buna yapacak bir şey yok.
Sucuk ustası Gökhan iş başında.
Oğlum ateşte pişsin o zaman, ne yapalım?
Ateşte pişen güzel olur zaten oğlum. Niye olmuyor?
Hatta biz onu yor yani bildiğin montla falan gelmiş.
Ateşimiz cayır cayır yanıyor.
O zaman Eylül'de.
Ama orada ha?
Eylül.
<laughs> Gökyüzünde yıldız var ama
Yukarıdakiler şey açmış.
Ne zaman lan?
<laughs> belli olmuyor.
Yukarı.
Buraya iki gün kalmaya geldim biz.
Yukarıdaki arabanın içinde led ışığı oluyor ya.
Yok lan.
Led ışığı.
Tren gibi.
Hı.
Onu açmışlar. <laughs> Öyle duruyor arabanın
Nerede?
Bir de Eylül
içinde.
İyi yapmışlar oğlum adamlar.
oğlum burada.
Şuna bir bak.
Soğan koymadın Yasin içine.
Oğlum sabah bu kadar kim kim düşünebilirdi bu kadar sıcak olacağını ya?
Oğlum onu aç komple. Sıcak suyla çalkalar.
Oğlum aç komple onun içinde dursun. Niye çıkarıyor?
Müthiş manzara.
Neyi? Peyniri. Oğlum peynir yıkıyor ya.
Mantar yapıyorlar.
Yıkanır oğlum peynir niye yıkanmaz?
Peynir yıkanır mı oğlum manyak?
Peyniri niye yıkayacaksın kardeşim?
Çok tuzlu yıkanır da.
Peynirin neden yıkandığını biliyorsun herhalde.
Her şeyi yıkayan gerizekalı. Tavukları da yıkayacaktı.
Aman tanrım.
Oğlum peynir yıkanır mı ya?
Salak mısın? Suyuyla.
Tam tuzunu almak için yıkanır da.
Niye yıkanmayacak?
Bak tadına bakayım, tuzlu mu?
Semaver.
Yok oğlum ne tuzu ya Allah.
Oğlum on numara peynir lan o.
Vuracağım ağzının ortasına.
Ya bir git ya. Yıkanır yıkanır. Yıkanmasının zararı mı var? Yok.
Gideceğiz birazdan.
Oğlum bu
İşte bir kamp böyle son buldu. Artık eve dönme vakti. Yasir'i yine arkadan çekiyor. Hoşuna gidiyor. Kamp ekibi.
Başka buralarda gölet biliyor musun abi böyle?
Burada başka yok.
Bu taraflarda.
Ben bilmiyorum. Bir tek, bir tek bu gölet biliyorum. Torku diye. Ama ötelerde yaylalar var. İşte oralarda yok yani.
Burası Torkul. Torkul Gölü. Torkul Yaylası'nın Torkul Gölü. bin üç yüz rakım. Pis bir göl.
Abi her yerin kendi böyle
Yüzmek için değil de kamp yapmak için gelinebilir. Her şey doğadan.
Furkan, gidiş vlogumuzu çeksene. Aç çekiyormuş lan.
Giriş değil, çıkış vlogu. <laughs> Yayla olmasına rağmen çok sıcak. <laughs> Gereksiz sıcak yani şu an. Alakası yok yani.
Burası yayla değil ki oğlum.
Yayla işte.
Yayla burası daha.
Dağ mı?
Gelinebilir mi? Gelinebilir bir yer mi Yasir sence?
Gelinebilir hacı.
Yüzmek için gelecekseniz gelmeyin. Göl pis. Ama kamp yaparız, mangal yaparız, yaparız diyorsanız gelin. Sonraki vloglarda görüşmek üzere.